Selamlar herkese, iyi akşamlar. Ford'a bakacağız. Yani az önce iki sefer, az önce bir sefer, hatta burada kalmış ekranda videoyu yapıyordum. Yani WhatsApp'ta hiç durmadı. Bip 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 bip, bütün dikkatim dağıldı. Zaten güç bela iki kelimeyi bir araya getirip anlatıyorum. Mecburen tekrar yapıyorum. En son burada kalmışım. Neyse bunu kapatalım. Şimdi şunu büyütelim. Sil baştan başlayalım. Arkadaşlar bir önceki Ford videosunun altına yazdım. Seviyelerde işte A, B, C olmadı. İyi ki de olmadı. Ama Ford, işte Sasa polyester, efendim başka aklıma gelen Soda gibi firmalar genelde endeksin üstünde kur baskısı olduğu zaman bundan sağ salim çıkabiliyorlar. Ticari yapıları gereği sanırım. Onu temelci arkadaşlar daha iyi bilirler. Ama bazı firmalar kur risklerinin olduğunda bundan bir şekilde ayrışmayı başarıyorlar. Ford da sanıyorum ki bunlardan bir tanesi. Arkadaşlar şimdi birkaç şeyde yerde gördüm. Bu formasyona bakın, şurada tek mumluk formasyona, ki bu bir formasyon değil. Aslı adam demişler. Bu aslı adam değil arkadaşlar. Maalesef bunu da çok görüyorum. Yani sağdan soldan duyup veya internette sağda solda görüp bir şekil görüp onu hemen asılı adamdı bilmem neydi filan yapıştırıyorlar. Halbuki o formasyonların kendi içinde detayları var. İşte asılı adam nasıl olur, üç kare karga nasıl olur, doji yıldız ayı nasıl olur, doji yıldız boğa nasıl olur, veya kayan yıldız nasıl olur filan. Bunların bir takım kriterleri var. Sadece şeklen benzemesi onun olduğu anlamına gelmez. Bu şeklen de benzemiyor gerçi. Bu asıl adam değil. Siz de sağda solda görürseniz hani bilin diye söylüyorum. Asıl adam olması için daha farklı bir yapı gerekiyor. Bu asıl adam değil kesinlikle. Şimdi ne ben şeyle açmıştım. Daha önce bir formasyon vardı. ABC o olmadı. Olmadı da iyi oldu. O videonun altında yazmıştım. Bu seviyeler değişti diye. O yüzden zaten tekrar bakıyorum. Bu arada çok sık baktım Ford'a. Uzun bir sürede bakmayı düşünmüyorum artık. Arkadaşlar B noktamız şuraları bir yer, şu 82'ler filandı sanırım. B noktasının üstüne çıkarak harika bir performans gösterdi. Dolayısıyla eski zirvesinin de üstüne hiç olmazsa pin bırakarak gayet güzel bir performansla ABC senaryosunu taca atmış oldu. Ford yatırımcısı bundan mutludur sanıyorum ki. Şimdi göstergelerle başlayalım. Göstergelerde ilginçlikler var. Onlara kısaca değinelim. MACD. Fakat benim ayarlarım burada yazıyor. Ayarlarımı gizlemiyorum. Görüyorsunuz 5-8, 5 kullanıyorum. Yalnız bu MACD'yi yorumlamak, hani siz 5-8-5 kullanmayın. Nedenini söyleyeyim. Çünkü bu MACD bile olsa bu bir yorum işidir. En nihayetinde bir yorum gerekir. Ve bir göstergede çalışırken onu yorumlayabilmek adına geçmişten de bir deneyiminiz olması gerekir. Şimdi mesela işte burada ben MACD'yi çok kısa kullanıyorum. Siz bunu bu kadar kısa kullanmayın. İşte dalmış, sat vermiş, al vermiş, sat vermiş, al vermiş, sat vermiş. Ne yapacağız? Bunlar her al sat olduğu zaman satıp alacağız mı? Değil. İşte yani bu göstergenin üstünde benim deneyimim var. Farklı okumalar yapabiliyorum. Dolayısıyla o yüzden ben bu kadar kısa kullanıyorum. Kendi ayarlarınızı kendiniz bulabilirsiniz. Şimdi bunu gösterme sebebim şu. Son bugünkü yani kapanışla birlikte MACD bir miktar aşağı doğru bir hani boynunu büktü. Bakın. Şimdi MACD'yi kapatıyorum. Birinci göstereceğim şey bu. Bakın bir kesme yok. Bir sat sinyali yok. Bu kadar kısa olmasına rağmen yok. Ama aşağı doğru boynunu büktü. Şimdi ADX bizim akım kuvvetini ölçen göstergemizdi. ADX'te zaten biraz yatayda gidiyordu ama orada da yine aşağı doğru kuvvet kaybını işaret eden bir görünüm var. Ama henüz çok kısa. Bunların hepsi çok kısa. Onu söyleyeyim. Ben ADX'de kısa kullanıyorum. Bu da DI yani yön tayini yapmamıza yarayan DI pozitif ve DI negatif. Burada da yine bunlar da bir kesmesi de bir işarettir. Yön tayini hakkında bir kesme yok. Ama burada da görüyorsunuz kuvvetli bir dalgalanma mevcut. Bunları niye gösterdim? Çünkü buradaki 3,5 puanlık kayıp bugünkü şuradaki kırmızı mum bu göstergeleri bozmuş durumda. Bakın bir al sat sinyali üretmiş değil göstergeler. Ama göstergeleri bozmuş durumda. Ona dikkat çekmek istiyorum. Dolayısıyla şimdi yatırımcılarda görüyorum ben. Bu bazı kağıtlarda vardı. Eskiden böyle BIST 30 kağıtlarında filan daha yeni yatırımcılar pek şey yapmazdı yani.
Twitter'da şurada burada bu kadar konuşulduğunu görmezdik. Bir kağıt biraz yukarı gittiği zaman çok havaya giriyoruz arkadaşlar. Yani bir takipçimiz de hatta yazmış ya 3 haneli mi filan. Tabii bir tatlılıkla yazmış yani. Onu anlıyorum ben. Ama yani bu şeyden kaçalım. Yani 3 haneli, 3 haneli yani böyle hemen bir yükselişte biz 3 hanelilere, 5 hanelilere gideceksek, hani zaten meşhur bir kağıtta da vardı, o yatırımcıları vardı. 3 haneli olacak, 4 haneli olacak, 5 haneli olacak, satmayacağız. İşte zorlama alacaklar kardeşim, ben ilelebet buradayım ömür boyu filan. Bunlar bir borsa yatırımcısının kurması gereken cümleler değil. 3 haneli olur mu? Yani hemen orası mı hedeflenmeli? Peki nasıl hedeflenmeli? Kağıtlarda fiyatlar. Teknik analiz izliyorsanız zaten yanlış yerdesiniz. Teknik analiz fiyat hedeflemez. Teknik analiz adım adım takip eder. Vagona biner, vagondan iner. Yani bu işe yarar. Teknik analiz size bu kağıdın 5 yıl sonra nerede olacağını söylemez. 3 ay sonra nerede olacağını söylemez. Yani eğer böyle bir düşünceniz varsa 3 hane mi 5 hane mi ya onu biz bilmeyiz. Bence temelciler de bilmez zaten. Allah bilir, onu kim bilecek? Başka. Yoksa bugün görüyoruz işte adam 2 milyar zarar açıklamış. Hissesi yukarı gidiyor. O tabii öteki taraftaki kar açıklayan hissesi aşağı dönüyor. Şimdi çok sataşmaya başladılar teknikçilere de. O zaman bunun temel analizi neresine koyacağız bunu? Neyi fiyatladı zarar eden? Beklediği kadar zarar gelmedi. Kar eden neyi fiyatladı? Beklediği kadar kar gelmiyor. Ya adam kar geliyor, getiriyor. Aşağı düşüyor. Öteki bu kulp. Başka bir şey değil. Neyse, bu konulara da çok girmek istemiyorum. Teknik temel tartışmasına. Ama temelde önemlidir. Yani eğer bir hedef fiyat arıyorsanız kendinize 3 haneli, 5 haneli, 10 haneli, kaç haneli aradığınızı bilemem. Temelden faydalansanız daha doğru yaparsınız. Teknik size hedef fiyat vermez. Şimdi gelelim. Ne demiştik? Bugün %3.3'lük, 3.03'lük bir kayıp söz konusu. Doğal bir yerde de yani bu kadar prim yapan kağıdın ki bu kadar karışık bu borsada bir satış yemesi bir yerde insana doğal geliyor baktığı zaman. Tabii neyi takip edeceğiz? Şimdi 3 tane direnç var arkadaşlar. 81 lira 65 kuruş direnci ki zaten trend desteği kendisi. Direnç dedim, pardon, özür dilerim, destek. Trend desteği kendisi görüyorsunuz burada. 20 günlükle hemen hemen aynı yerde. 79 lira 35 kuruş desteği ve 75 lira 85 kuruş desteği. Bu destekler sırasıyla takip edilmeli. Bir strateji yapılacaksa mutlaka bu destekler de göze alınmalı. Şimdi bunu niye koydum? 85 lira 70 kuruş görüyorsunuz bakın.
Bu bizim 8 günlük hareketli ortalamamız 85 lira 70 kuruş. Biz teknik trading yaparken 8 günlük hareketli ortalamayı şöyle kullanırız. 8 günlük üstünde kaldığı müddetçe güçlü bir akım, yukarı akım şansı devam ediyor. 8 günlüğün altına düşerse kısa bir düzeltmeye girebilir anlamında yorumlamak için 8 günlüğü kullanıyoruz. Şimdi o yüzden ben bilmiyorum, şimdi herkes day trading, şimdi day trading'in meraklısı da çok oldu bu aralar. Herkes day trading mi yapıyor yoksa haftalık, aylık bazda mı düşünüyor? Yani onu bilemiyorum. Ama 85 lira 70 kuruş bir düzeltme altındaki kapanışlar bir düzeltme olabileceğiyle ilgili fikir verebilir. O yüzden bu 8 günlük ortalamayı, bu rakamı da kullanmak gerekiyor. Yani 85-70'in altında kapanış yaparsa o zaman gözümüz birinci destek 81 lira 65'e doğru dönüp bakacağız. Yani acaba burayı kırar mı kırmaz mı? Veya strateji yapılacaksa bu rakam göz önüne alınacak. Altına inerse 79.35 ve daha aşağıda 50 günlükten gelen desteğimiz ki kuvvetli bir destek olması beklenebilir 50 günlük desteğin. 75 lira 80 kuruş karşımıza çıkıyor. Şimdi destekleri söyledik. Yukarıya bakmayacak mıyız? Yukarıya bakacağız arkadaşlar da yukarıda çok fazla destek, hani yukarısı, geçen onu bir yerde okudum ya, daha önce bir hedef fiyatı yok ki yukarı nereden destek buluyorsunuz, nasıl buluyorsunuz diye. Şimdi burada onu anlatmayacağım ama yukarıda da destek bulunabilir ama 91 lira 40 kuruş yani henüz aşılmış değil. Hatta bir önceki tepe görüyorsunuz, yani bir önceki tepeye çok yakın bir kapanış oldu ama diyorum ya, bir günlük şeylerden hemen kırıldı, aşıldı demeyi ben sevmiyorum işte. Hani bir günlük kapanışlar çok güvenilir olmuyorlar genelde. Burada kapattı, kapatmadı mı kapattı, kırıldı mı? Yani burayı da kırıldı diye sayamıyorum maalesef. Ben saymıyorum. Yani orada bir kalıcılık görmeden ben kırıldı diyemiyorum. Çünkü o kadar çok şeyle karşılaştık ki artık biz de çok temkinli olmaya başladık. Yani bakın bir önceki direnç burasıydı. 90-50 direnci. Bir günlük kapanış maalesef yetersiz kaldı 90-50 direncinin kırılmasında. Dolayısıyla son gün, yani yükselişinin son gününde vardığı 91.40'lık bir direnç eklenmiş oldu. Yani tabii kuvvetli bir akım gerçekleşirse elbette ki bunları kırmak için fırsatı olacaktır. Dolayısıyla 91.40'ın daha üstünde direnç vermek şu an için bana gereksiz geliyor. Yani orada bir direnç aramak. Şimdi desteklerimizi, dirençlerimizi verdik. Kısa kısa tekrar söylüyorum, kısa göstergelerdeki bozulmayı da söyledik kağıttaki. Söyleyecek pek başka bir şeyim kalmadı. Ama Ford'u takip edenler şunu da görsünler. Sular çok çabuk tersine dönebiliyor. Hani 3 haneliği 5 haneliği bırakalım. Gerçekten adım adım takip edelim ki kağıdımızı daha net, daha doğru kararlar vermiş olalım. Bakın burada 8 günlüğün üstünde kalmış. Hep kapatmış 8 günün üstü. Görüyorsunuz değil mi? Hep 8 günlükte kalmış. 8 günlüğün üstündeki akım demek güçlü bir akım demek. O yüzden burada bakın iyi oldu bunu küçülttüğüm. Bakın o yüzden 8 günlüğün üzerinde duruyorum. 8 günlüğün üzerinde kaldığı sürece ne ala. Altına düşerse de şöyle bir kafayı aşağı eğip desteklere de bakalım. Onlara da dikkat edelim derim. Bu benim yorumum ve düşüncem. Ford'la ilgili söyleyecek bir şeyim kalmadı. Yani bakalım önümüzdeki hafta çok önemli biliyorsunuz ha. Onu da şey yapayım. Ben biliyorum videolar tamamı izlenmiyor. Yani 10 dakikanın 20 dakika neyse tamamı izlenmiyor. İnşallah bunu da izleyip kulağın şöyle bir kulağının arkasına asan olur da bakın bir Yunanistan'la yaşadığımız politik risk. İkincisi para politikası kurulu toplantısı. Aman diyeyim yani bu ikisine karşı da duyarlı olun haber akışında. Para politikası kurulundan sıkılaşma değilse de en azından gevşememe gibi bir beklentimiz, yani piyasanın öyle bir beklentisi var. Normalde sıkılaşmayı borsalar sevmez ama şu anda bir sıkılaşma kur riskini azaltacağı için borsaların, kağıtların, endekslerin hoşuna gidecektir. Dolayısıyla 20 Ağustos'taki para politikası kurulu toplantısında, yani onun sonuç metnini de mutlaka öğrenin, okuyun. Bir faiz artışı, dolayısıyla bir sıkılaşma olmasa bile bir fazla olan likidite piyasadaki geri toplama ile ilgili bir sonuç çıkarsa belki kur biraz daha baskılanmaya devam edebilir. Kur riski biraz daha düşük algılanır. Bu algı olursa da borsalarımız bundan pozitif etkilenir. O yüzden bu haber akışı da mutlaka ve mutlaka takip edilmeli. Sadece yani hisse özelinde söylemiyorum bunu, genel olarak piyasaların akışını görebilmek açısından söylüyorum. Başka söyleyecek bir şeyim yok. Teşekkürler, iyi akşamlar.